Selamlar arkadaşlar. Bugün P U B G oynuyoruz.
Ben de yanında yarın bir gün Galata Kulesi'ne gideceğim.
Evet. Evet arkadaşlar. Şu an gidiyoruz Galata Kulesi'ne doğru şu an.
Serkan Aslı'dır. İki yıldır video gelmiyordu şimdi.
Hayır, yedi yıl.
İki yıl.
Yok, yedi yıl önce attı.
İki yıl, iki yıl.
İlk attığı video babamın yedi yıl önceydi kanka.
İki yıl önce de video atmıştı. Devam ediyoruz.
yedi yılda.
Ama iki yıl önce bir video daha attı değil mi?
Evet. Ama yedi yıl da çok.
İki yıldan sonra devam ediyoruz.
Evet. Hatta yedi yıldan sonra.
İki yıl olsun. Bu arada benim kanalım Kıyan'dan abone olun lütfen. Çok güzel videolar çekiyorum.
Belki de.
Talha'ya savaş senaryosu öğreteceğim nasıl çekilir. Savaş senaryosu da bakın arkadaşlar. Kıyanman benim kanalımın adı. Ee, on abone olursak savaş senaryosu nasıl yapılır onu öğreteceğim.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an gidiyor.
Bir de benim kırk dolarım olacak yemin ederim. Ya da başka bir dolar. Ya yirmi dolarım ya da yirmi dolardan başka olur. Ee, arkadaşlar on beş dakikadan fazla video etkinleştirene bir dolar vereceğim. Yemin ederim. Babam onları dolar yapacak. bir dolar vereceğim. Yemin, yemin ediyorum. Yani.
Evet arkadaşlar.
Tabii babam dolar yapamazsa vere, veremem.
Yani söz de vermiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben devam ediyorum. Var mı orada birisi? Varsa ateş ediyorum ya. Evet. Aa. Orada bir biri var. Gel. Gördüm. Of ya, öldüm. Ya ama çare istiyor arkadaşlar.
Please recall me. Don't give up. Your teammates can still recall you.
Evet, çare istiyorum arkadaşlar.
Ben buraya durup geleceğim arkadaşlar hatta. Evet. Ya da böyle kalayım.
Please recall me.
Hadi lütfen, hadi lütfen. Oo. Oo. Of. Hadi ya. Hadi o. Hadi lan oraya. Hadi be. Of. Çalıştırıyorum.
Please recall me.
Hadi. Arkadaşlar durdurup geliyorum. Belki birisi çağrı isteği atar. Arkadaşlar özür dilerim. Maalesef gelmedi bana. Birisi yardım etmedi. O yüzden <sighs> o yüzden şey olmadı. O yüzden ama arkadaşlar başka şimdi başka geldim arkadaşlar. Bu sefer Galatasaray Kulesi'ne geçeceğim. Ve söz veriyorum. Şimdi yaklaştırayım, yanlış mı yaptım? Doğru. Yok, yanlış yapmışım. Heh. Otomatik iniş, iniş takibi devret ne ya? Heh. Tamam, işaretli konuma işaretler git ilerleniyor. Şu an ben üçüncüyüm oyunda. Arkadaşlar evet. Ve yüz kişi. yüz kişiyiz top. Oğlum yüz kişiyiz. Uf arkadaşlar çok fazlayız. Ve atlıyorum birazdan. Hadi. Ve evet arkadaşlar şu an gidiyorum Galata'ya doğru. Arkadaşlar bu arada Anıl'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Onun, onun da kanalında güzel şeyler var.
Talha abone olursa ben ona abone olacağım.
Olacağım birazdan kanka. Şu video bitsin olacağım söz. Evet arkadaşlar geldik sayılır Galata'ya. Ama düşmanlarla. Ya bütün düşmanlar beni buldu neredeyse. Oo hayır. Heh, iniyoruz.
Oo, tam da evin yanına iniyoruz hatta. Orada bir şeyler vardır. Evet. Evet, giriyorum içeri, bismillah. Bunları al kanca. Oo, pompalı.
Park burası.
Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Para. Pompalıyla alıyorum. Öldüm. Oğlum pompalıyla iki kere vurdum, öldü. Ya oğlum.
Kaç dakika olmuş böyle?
Ya yedi ya. Arkadaşlar.
Please recall me.
Anıl ya ne yaptın?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Kayıp.
Yok öyle olmadı da. Şimdi yeni hikayede gidiyoruz. Neden açtın ki? Ben görüyorum zaten buradan.
Tamam tamam. Neyse başka birilerini oynuyoruz.
Neyse. Tamam. Lobby. Arkadaşlar. Bu sefer bakın söz veriyorum. Söz veriyorum. Pro oyuncular gibi oynayacağım bu sefer. Söz. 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 Elime de kitap geçti, atıyorum. Aç. Sandığı aç, of. Şans sandığı. Oo, ama çok gerekli diyorum. Neyse başla. Bu arada bu videoya toplam kaç like gelsin alın?
on.
Az ya o.
Çocuklar böyle istiyor ya.
Hmm.
on like gelirse
Arkadaşlar bu Anıl'ın kanalına abone olun. Bakın.
hiç abone olmuyorsunuz.
O evet olmuyorsunuz.
Üzülüyorum diyebilirim.
Ben de onu üzülüyorum ama ben daha yeni başladığım için şu an üzülmek veya
Zaten senin yirmi üç abonen var.
oğlum doğru ya.
Yeni bir kanal aç.
Atacağım. Ama ismi ne olsun acaba? Onu merak ediyorum.
Ne olsun biliyor musun?
Ne olsun?
Talha'nın YouTuber hayatı.
Yok. O vlog olur. Ev tanıtma, nasıl hayatım geçiyor o olur.
Aa, Talha'nın oyun bilgisayarı.
Dur aklıma bir şey geldi. Söyleyeyim mi?
Hadi oğlum ya.
Pro oyuncu.
Talha. Pro oyuncu Talha.
Oyun oyun mağazası. Olur mu?
Olur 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 çok iyi olur.
Acıları yarıyor korkmuyorum. <laughs>
Cennetten çiçekler topluyorum. He.
Erdoğan neden bu şarkıyı söylüyor? Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Oo güzel uçak yapmış. Hem de Pakistanlı bir tane. Şimdi o güzel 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 harika.
Kanka dünyanın en yüksek dördüncü gökdeleninde Müs- Müslüman işareti olacak.
İşaretledim Galata'yı şimdi odama
Form up on me.
Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir yol kol.
Kanka bak. Bak kanka dünyanın en yüksek dördüncü gökdeleninde Müslüman işareti var.
Oo güzel.
Müslüman ışığı.
Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda.
Cennetten çiçekler topluyorum. Güzel uçak ya.
Sen beğeniyorum ben de. Ama Alfa'yı biliyor musun kanka?
Ne oldu fayda?
Alfa.
Alfa.
Acı yiyor.
Ha. Ali Sürmen.
Ama bence Ali Sürücü daha iyi, daha fazla yiyor değil mi? Ana burada hiçbir şey yok. Aa bina Toki. Toki binası buldum oğlum.
Bak burada da yüksek binalar var. Kanka şu binaya bak. Kanka şu binanın yüksekliğine bak.
Of güzelmiş. Kimse bana ateş etmesin yoksa ağlarım.
Hmm. Ağlama çalışıyor.
Help!
Neredesin lan sen?
Please recall me. Got it.
Kimsin lan sen?
Hey selam ben Adam.
Üste çıkacağım şimdi arkadaşlar. Toki. Bu kim lan? Olmuş bir tane.
Ama.
Arkadaşlar şimdi YouTube. Gidiyorum buraya. İnşallah dur A K M çıkar. Ya da M dört. M dört. Bana M dört lazım.
Kanka şu binanın şekline bak. Bak. Binanın şekline bak. Kanka.
Dur şimdi. Oğlum kimse yok. Ana buldum.
Please recall me.
Değil mi?
Kanka burası.
Öldürmüşler.
Burası kanka.
Please recall me.
Hiç leş alamadım.
Kanka burası ne yönetimi biliyor musun?
Ne?
Milli Eğitim Bakanlığı yönetimi. Ne yapacağım?
Hani?
Help!
Oo, yap olur güzel.
Milli Eğitim Bakanlığı.
Güzel olur.
Ama onu tarihi yerleri var.
Ben Tokyo'da geziyorum öyle işte.
Milli Eğitim Bakanlığı.
Hmm. on üç dakika.
Kanka videoyu kapat kapat. on beş dakikadan fazla olmasın.
Please recall me.
on üç dakika yani.
Help!
on beş dakikadan fazla olmasın.
Uzi! Oğlum Uzi buldum Uzi.
Woo. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim.
Bence de ya.
Please recall me.
Çünkü on beş dakikadan fazla olacak. Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuz da böyle.
Hepinize evet. Hepinize görüşürüz ve bay bay.
Ve
Mutlu kalın.
nereden kapatıyoruz kanka?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Nereden kapatıyoruz?
Kapat şuradan.